Günaydınlar, günaydınlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir canlarım. Beni soracak olursanız ben de iyiyim Allah'a şükür. Bugün Barış izinli ve bir Manavgat'a gidelim dedik. Biraz işlerimiz var. Saat şu an 9.30. Sabah kalktık, hazırlandık. Soğuk mu? Ne yapacağız bilmiyorum. Buz gibi vallahi. Güneş var ama sert bir soğuk var. Motorla iki katı. Ne ikisi? Dört katı. Dört. Yandık anam yandık. <laughs> Barış ne yapacağız? Bizim araba almamız lazım.
İnşallah.
Böyle olmuyor. Hadi bakalım Manavgat'ta neler varmış. Canlarım şimdi ben Manavgat'tayım. Yani Barış da Manavgat'ta da ayrıldık şimdi onunla biz. Birazdan buluşacağız. Onun yanına doğru gidiyorum ben de. Benim randevum vardı. Kuaföre gittim. İşimi hallettim. Kahvaltı yaptık ilk önce, sonra Barış'la ayrıldık dediğim gibi. Şimdi o postanede işleri vardı. Onları halletmeye gitti. Benim de orada işim vardı. Onu halletmeye gittim. Şimdi ikimiz de işlerimizi hallettik. Ortak noktada buluşacağız. Oradan sonracığıma da artık birazcık gezeriz. Dolaşır oradan evimize gideriz. Çok da ay canlar var ya şey yaptık. Neydi o? Kafeye gittik sabah. Petek. Burada bir meşhur yer var. Petek diyor. Oraya gittik. Dedik ki hani bir simit poğaça bir şeyler yiyelim. Bir çay içelim. Hem de çok üşüdük motorda zaten. Ondan sonra iki tane şey söyledik. Simit. Böyle peynirli peynir salam. Peynir salam yani simit düşünün. Simidi ortadan kesiyorsun. Birazcık peynir koyuyorsun. Bir de salam koyuyorsun. 25 TL. Abo dedim ya. Bu ne? <laughs> Senin neyine dedim peynirli salamlı. Sen sade simit alsana dedim. Neyse herkes bana bakıyor, kapatıyorum ben. Canlarım bilin bakalım ben yine neredeyim, ne yapıyorum ve kimi bekliyorum. Çok iyi tahmin ettiğinizi düşünüyorum. Genellikle burada, yani şöyle göstereyim, şurada bekliyorsam Barış'ı bekliyorumdur. Barış kuaföre girdi yine. Dedi saçlarıma bir, ay telefonu çok titrettim. Saçlarıma dedi bir kestireyim dedi, bir tıraş olayım dedi. Bekler misin dedi. <laughs> Sonra laf etmeyeceksen dedi. Ben de dedim tamam tamam hadi gir dedim. Ve şu an galiba bakayım tam tamına yarım saat geçti galiba. Yarım saat ya da yarım saati geçti. Barış'ı bekliyorum. Olsun canı sağ olsun, bekleyeyim. Başka bir zaman kendi de gelebilir ama o bensiz yapamıyor. Ben de onsuz yapamıyorum. Bizim çok değişik, çok farklı yani. Her yere birlikte gidiyoruz.
Geçenki videomda da söylediğim gibi Barış aslında bana diyor git, gez, dolaş, çık, bir şeyleri yap tek başına falan filan. Ben alışmışım, yalnız yapamıyorum ya. Bana çok güzel yorumlar da gelmiş, gördüm videomda. Ama bilmiyorum, dediğiniz gibi kendimi çok fazla eve kapattığım için galiba ama aşacağız inşallah. Yavaş yavaş aşarız. Bir de ben ne aldım biliyor musunuz? Ben bugün kendime bileklik aldım. 82 Salı Pazarı'ndan aldım ama çok hoşuma gitti. Dedim dur alayım dedim ya. Durun size de göstereyim. Bakın çok güzel değil mi? Normalde bir tane ama şöyle baktığınızda 3 taneymiş gibi görünüyor. Bir tanesi şöyle normal zincir. Şöyle ortasında da beyazlı bir şey var. Bir tane de böyle var. Şöyle görünüyor. Aslında böyle şeyleri karışık pek sevmem ama dedim ki bu sefer alayım takayım dedim ya. Aman dedim, şu gördüğünüz 20 TL bu arada. 13 TL diye aldıydım. 20 TL'ymiş. Neyse artık dedim. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama çok hoşuma gitti. Biliyorsunuz normalde ben böyle şeyleri pek takmıyorum ama artık takacağım yavaş yavaş. Bir şeyler takacağım. Takıp takıştıracağım. Kulağımda da benim zaten bir tane deliğim var ve bir tane küpem var. Bunu Barış bana almıştı biliyorsunuz doğum günümde hediye olaraktan. Dedim kulağımı mı deldirsem bir tane daha şuraya. Başka bir küpe takayım. Hatta ben bir aralar çok çok önceden, o zamanlar tabii daha ben şey yapmıyordum, hani video falan çekmiyordum. O zamanlar şurayı deldirmiştim ben. Şu kulağımı bir tane. Burayı da deldirdim miydi hatırlamıyorum. Yara olmuştu. Ay bir şişti kulağım, bir şişti kulağım böyle. Ölüyordum neredeyse, ölüyordum yani, Allah korusun. Böyle davul gibi olmuştu kulağım. En son babam neyle çıkardıydı ya? Kerpetenle mi? Bir şeyle çıkartmıştı. Neydi adı unuttum ama çok acımıştı. Çok zorluk çekmiştim. Onun korkusu var. Barış dedi gel deldirelim. Normalde hani burnumu da ben biliyorsunuz zaten benim burnum normalde delikti. Ben bunu okul zamanlarımda bu burnumu 6 kez deldirmiştim. 6 kez. Hani deldiriyordum. Okul zamanı takmak yasaktı. Çıkartıyordum ve kapanıyordu. Bir daha deldiriyordum. Yine dedim, düşündüm falan ama vazgeçtim. Cesaret edemedim. Ne kulağımı deldirmeye ne burnumu deldirmeye cesaret edemedim. Boş ver kalsın dedim. Şu anda da fiyatları kaç para onu bile bilmiyorum. Hani yani kulak delme falan ne kadar hiç bilmiyorum yani. Fikrim yok. En son deldirenler varsa aranızda yazarsanız sevinirim. Sormadım da hiçbir yere. Öyle. Barış çıkarsa iyi olur. Çıkmadı daha, onu bekliyorum dediğim gibi canlarım. Evet canlarım, gördüğünüz gibi biz eve geldik. Çok Manavgat'ta bayağı gezdik aslında ama böyle baş başa olalım diye pek telefonu elime almadım açıkçası. Etrafı da çekmedim. Şimdi size neler aldım onları göstereceğim. Bir de Kargom gelmişti.
Efendim?
Onu beraber açacağız. Telefon çaldı Barış'ım.
He, şimdi geldi ya.
Barış da bu arada kuaförden çıktı. Saatler olsun, görüyorsunuz kapısını. <laughs> Öyle.
Daha yeni mi çıktın?
Şimdi bakın size ne göstereceğim.
Ha, ne yaptın, halletti?
Bu sıralar bayağı bir akım gibi bir şey oldu.
İyi.
Ve herkes kedisine bundan alıyor. Nasıl bir tepki vereceğini merak ediyorum.
Eve geçiyorsun değil mi şimdi?
Kedi otu varmış galiba içinde. Bakalım bakalım hep beraber izleyelim.
Ha, tamam. Motor nereye koyduydun?
Çıtır gel. Çıtır. Bak bakayım burada ne varmış. Burada ne varmış annem. Bak, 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 bak.
Ne acaba? Ne anlıyorlar ondan acaba?
Bakar mısın? Şuna bakar mısın? Bırak.
Çekiyor.
Nasıl güzel kokuyor. <laughs> Barış, böyle bir tepki vereceğini sanmıyordum. Ne kokuyor acaba bunda ya?
Evet. Bilmem. Ne yapacak? Önüne bırak bakalım yere. Yere bırak.
Bir şey de yaptı yok, kokluyor. Ne oldu lan?
Yaladı mı o?
Yenilebiliyormuş zaten bu.
<laughs> Ağzının suyu aktı. <laughs>
Çıtır. Allah Allah.
Vallahi ağzının suyu aktı, gördün mü?
Gel. Ağzına suyu mu aktı? Hapşurdu mu? Ne yaptı o?
Ağzının suyu aktı. Ne?
Ah, ah. Kız bir şey olmasın bir de, Allah korusun Barış.
Yok, ne olacak?
Ama herkes alıyor. Ah.
Bir hareketlenme geldi çıtıra.
Bu benim. <laughs> İstiyor mu? Allah Allah. Çok ilginç değil mi canlarım? Şöyle şey yap. Heh. Ne oluyor lan? Çıtır. Şey, vücuduna bakar mısın?
Hmm. Baksana ağzının suyu aktı.
Ağzının Çıtır ne yapıyorsun? Ağzının suyu aktı çıtırın.
Bu ne işe yarıyor acaba?
Kedi otu.
Amaç ne?
Hayır ya, benim bu. <laughs> Bakar mısın? Eliyle diyor ki getir. Ver aşkım, senin elin ağrıdı. Hı.
Al çıtır. Bak bak nasıl çekiyor bak.
Evet ya.
Aradı kızımı. Hareketlere bak şimdi ya. Resmen ağzının suyu akıyor böyle, vücuduna bir şeyler oluyor.
Bak bak bak. Bak bak. Vallahi saatlerce izlerim ha bunu ben böyle.
Hmm.
Bak bak vücuduna bak. Bak bak.
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Ne oldu? Şaşırdın değil mi?
Enteresan. Küçücük şeye yaptığına bak ya. Oh seni yerim ben yerim. Oh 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 oh. Küçücük şeye ne oldu sen? Çok mu hoşuna gitti bunu? Çok mu sevdin sen bunu he? Sen bunu çok mu sevdin?
Benim ay. Benim bu benim. Benim bu. Ver. Barış çift taraflı bant getirsene. Yerim seni. Canlarım, canişkolarım, ikinci günden tekrar merhaba. Dün yarım kaldı. En son o avokadolu çıtıra yalattığımız şey vardı ya, onda kalmıştık. Ondan sonra video çekemedim ben, kaldı öyle. Gel annişkom benim. Benim ballı böreğim, benim güzel kızım, benim tatlı eşim, benim aşkım, benim bir tanem, benim güzel gözlüm, benim canım kızım. Allah'ım, şu güzel gözlüğe bakın. Benim güzel çıtıyıma bir bakın. Şu aşalete bir bakın. Şu aşalete bir bakın. Oh, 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 oh. Maşallah deyin. Maşallah benim kızım. Oh! Hadi git. <coughs> Ondan sonra yarım kalmıştı aldıklarımı göstermem. Öncelikle şunu göstermek istiyorum. Bir dünya çorap aldık. Tanesi 7 TL'den. Uygun mu bilmiyorum ama gayet uygun geldi bize. Çünkü diğer baktığımız yerlerde daha pahalıydı. 10 liradan aşağı yoktu. Biz de 7 TL'den bulmuşken bayağı bir aldık. 1, 2, bunlar Barış'ın bu arada. 3, Ondan sonra Barış'ın başka bu 4. Ondan sonra <laughs> bu kadar herhalde ya. 4 tane aldık değil mi? Ha, bir de bu var. Aynen. Bir de bu var. 5. Sonra Barış'ın çoraplarına takılıyor. Hep aynı çorabı giyiyor diyorsunuz. Diyen vardı bu arada, hatırlatırım. Kırmızı çorap hep çıkmıyor demişti ama halbuki kaç tane vardı o kırmızı çoraptan? Alın size. 2 tane gri var bakın. <laughs> Bir tane siyah, bir tane daha. Ondan sonra bir de gri. Tam tamına 5 tane Barış'a çorap almışız. Daha sonra bana gelelim. Kendime de aldım. Şöyle bir tane grili, kenarı kurdelalı. 1, 2. Yine aynı gibi duruyor ama farklı modeli. 2. Sonra şöyle bir tane siyah kalpli aldım. 3. Sonra bir tane gri şöyle kalpli aldım. 4. Bir tane de şöyle çizgili bir çorap aldım. 5, kendime de 5 tane, Barış'a da 5 tane şöyle çorap aldık canlarım gerçekten. Ben uzun çorap sevmiyorum ya giymeyi. Annem bana çok kızıyor. Uzun giy diyor, bacakların açık kalıyor diyor. Hani kışın soğuk olduğu için. Kısa çorap giyme diyor, uzun çorap giy diyor ama ben giyemiyorum maalesef. Yani bazen evdeyken giyiyorum. Şu an uzun mesela. Dışarıdayken olmuyor yani, ayakkabının altına falan. Şöyle bir dünya çorap aldık. Dedik hep boğaza veriyoruz. Birazcık da giyecek bir şey alak dedik ya. Şöyle bir çorap alalım dedik yani. <laughs> Böyle 10 tane çorap aldık. Canlar. Daha sonra bir tane bir yer vardı. Adını unuttum o mağazanın. Dışarıda ürün vardı işte. Dur. 2 ürün al, bir ürün öde diyeydi. Ürünün fiyatı 100 TL. İşte 2 tane alırsan 50 TL'ye geliyor her ürün. Yani 50'şer TL'ye geliyordu. Öylelikle bir şey aldım oradan. <clears throat> Şöyle bir aşofman aldım. Şöyle göstereyim sizlere de. Şöyle pembiş pembiş tatlı. Şurasında şöyle şey var. Neydi bu? Mickey Mouse. Aynen. Mickey Mouse'u var. Ama değişik bunun modeli. Şöyle göstereyim sizlere. Uzun, direkt böyle bol paça şeklinde gidiyor. İspanyol paça mı diyeyim? Bol paça. Aynen. Bu da artık olur mu olmaz mı bana bilmiyorum. Daha denemedim. Değişim meyişim iade falan herhangi bir şey de yokmuş bu arada. Son kalan ürünlermiş. Ama gayet bol ve geniş duruyor yani. Evde giyerim zaten. Dışarıda ben böyle, böyle pek bir şey giymem ama. Ondan sonra da Barış'a bir tane de şöyle bir şey aldık. İşte oradan. Tanesi 50 TL'ye geliyor. Bu da aşofman da 50 TL. Bu da 50 TL. Barış dün denemişti bunu. Birazcık dar geldi ama olsun. Şöyle bir tişört.
Görüyorsunuz. Malı falan gayet de güzel bu arada. Barış'ın hoşuna gitti. Barış kolay kolay bir şey beğenmez, istemez. Ama bunu beğendi. Böyle ikisine 100 TL vermiş olduk. Bence gayet iyi. Yani aslında iyi değil de deviri biliyorsunuz, zamları biliyorsunuz, ortalığın fiyatlarını biliyorsunuz. Bir de sizin olduğunuz yerlere göre buraları birazcık daha fazla tutmanız gerekiyor. Neden? Burası turistik bir yer canlar. Gerçekten turistik bir yer olduğu için mesela 10 TL ise burada 11. Hani öyle diyeyim. 1 TL'de olsa illaki daha fazla buranın fiyatı. Bize de aynı şekilde turistik bir yer olduğu için bizler de arada yanıyoruz tabii ki de. Öyle canlarım. Başka ne aldım? Son olarak da kargomdan gelen şeyi de göstereyim size. Şöyle bir hedef kutusu aldım canlarım. Bunu internetten sipariş verdim. Şu şekilde normal bir kutu. Şurasından parasını atıyorsunuz. Paranızı atıyorsunuz. Burada da sayılar yazıyor. İşte mesela şurada 5, 10, 40, 2, 6, 13, işte 15'tir, 100'dür, 200'dür, 1'dir. Hani farklı farklı şöyle göstereyim size, sayılar yazıyor bir dünya. Şu gördüğünüz yerleri ben karaladım. Çünkü attığım paralar var içine. Attıklarımı karaladım. Genellikle 10 TL, 5 TL ve 1 TL olanları <laughs> karaladım. Şöyle duyuyorsunuz. Şu gördüğünüzde karalanacak yerleri de karaladığımızda, geldi hemen meraklı melatım benim. Bu gördüğünüz yerlerin hepsini karaladığınızda burası komple bittiğinde toplam 10.000 TL'niz olmuş oluyor. İçinde böyle bir birikim yapabilirsiniz yani. Gördüğünüz gibi hedefimiz 10.000 TL. Buradaki hepsi karalandığında, bittiğinde bunun içinde tam tamına 10.000 TL olmuş olacak. Bilmiyorum bakalım, ben böyle elimde olan ne varsa <laughs> içine attım. Anca şunun içinde şu an 50 TL falan var yani, siz düşünün. Bu komple biterse 10.000 TL olacak. Allah bilir ne zaman biter. Onu bilemiyorum. Geldi buraya. Yattı benim aşkım. Geldi benim bu. Ay! Mahvettin kız. Seviyoruz, seviyoruz. Bunu da göstereyim dedim. Yani bu şekilde canlarım. İnşallah beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Bir dahaki videomda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.